Hindistan dediğimde aklıma gizemlerle dolu bir ülke geliyor. 1 milyarı aşkın insanın yaşadığını düşünürsek bu fazlasıyla normal. Hemen her şehrinde farklı bir bilinmez sizi karşılıyor. Hintlilerin resmi olarak 22 resmi dili var. Hal böyle olunca farklı kültürleri kucaklayan zengin bir coğrafyadan bahsediyoruz. Bu zenginlik ister istemez Hint sinemasına da yansıyor. Hindistan sineması hem kültürel hem de dilsel öğelerin fazlalığı nedeniyle oldukça geniş, kapsamlı bir akımdır. Bütün bunların yanı sıra global film endüstrisinden de etkilenmesi zamanla Hint filmlerini dönüştürmüş ve bugünkü halini almasını sağlamıştır. Hindistan dışarıdan hangi akımı alırsa alsın sonunda kendi kültürüyle harmanlamıştır. İzleyicisinin karşısına çıkmayı bu şekilde başarmıştır. Hint sineması dediğimizde aklımıza direkt Bollywood'un gelmesi son derece normal. Bollywood yılda çektiği 1500 film ile dünya film endüstrisi içerisinde en çok sinema filmi üretilen yerdir. Genel temsil Bollywood üzerinden olsa da aslında bu tanım ülkede yalnızca Hintçe çekilen filmler için kullanılır. Dolayısıyla Bengalce dilinde Tollywood, Jharkhandi dilinde Jollywood, Tamilce'de Kollywood şeklinde değişir. Hindistan'ın sinema serüveni ilk olarak Lumière kardeşlerin 1896 yılında Bombay şehrinde 6 kısa film gösterimiyle başlar. Bu tarihten sonra Hintliler kısa filmler çekmeye ve film kültürünü tanımaya çalışırlar. 1913 yılında ilk uzun metraj filmi çekmeyi başarırlar. Ciddi anlamda ilk filmi yönetmen Dada Saheb Phalke çeker. Sesin film içerisinde önemli bir figür haline geldiği 1930'lu yıllarda ilk sesli uzun metraj film olan Alam Ara yönetmen Ardeşir İrani tarafından sinema perdesine aktarıldı. Dediğim gibi Hindistan'da birden çok resmi dil mevcut. Hal böyle olunca 1930'lu yıllarda bazı filmler aynı ekip ve oyuncularla farklı dillerde çekilmiş. Hint filmlerinin genel örgüsü duygusallık üzerine kuruludur. Dans bu kültürün vazgeçilmez öğesidir. Filmlerde duygu aktarımı kendisini dans figürüyle inşa eder. Bu nedenle filmler son derece uzun ve insanı boğmayan bir havada geçer. Hollywood'un kuruluş aşamasında sık sık yer verdiği müzikal temalı filmleri Hintliler farklı şekillerde ele alarak sinemanın ana merkezinden ayrıldılar. Hollywood müzikallerinde eğlence dünyasının bir yansıması varken Bollywood'da belirli unsurları anlatmak için müzik kullanılır. Özellikle duygusal geçişlerde müzik ana öğe olarak tanımlanmıştır. Hindistan'da film sektörü 1900'lü yılların başında başlamasına rağmen altın yıllarını 1940 ile 1960 arasında yaşadı. Bunun temel nedeni 40'lı yıllarda Mahatma Gandhi önderliğinde başlatılan Özgürlük Hareketi'nin 1947 yılında amacına ulaşmasıdır. Hindistan sineması özellikle sömürge dönemlerinde destanlarından fazlasıyla beslenmiş ve beyaz perdeye bu tür filmler hakim olmuştur. Ancak özgürlük Hint sinemasının müthiş bir dönüşüm geçirmesine neden olmuş. Kendisini bulan ve artık daha gerçekçi konulara değinen Bollywood, özgürlük, alt sosyal tabakanın yaşadığı günlük sorunlar, ezelden beri süregelen tabular gibi toplumsal konuları işlemiş.
Bu 1960'lı yıllara kadar devam etmiş. 1960'lı yıllarda batıda çekilen gerilim, aksiyon, macera türündeki filmlerin etkisine giren Hint sineması diğer akımlar gibi bunu birebir almamış, kendi kültürleriyle harmanlayarak beyaz perdeye aktarmıştır. Masala türünde aksiyon, komedi, melodram, romantizm öğeleri tek bir film içerisinde veriliyor. Bugün hala daha pek çok Hint yapımında bu türün genel özellikleri görülmektedir. Hint sineması geçmişten günümüze kadar pek çok aşamadan geçmiş, bir süre durulmuş, durgunlaşan sektör 90'ların sonu ve 2000'lerin başı ile yeniden yükselişe geçmiştir. Bunda Bollywood'un 3 Khan'ı diye geçen Amir Khan, Salman Khan ve Shah Rukh Khan'ın ürettiği filmler ve bu filmlerin global popülariteye ulaşmasının büyük etkisi olmuştur. Şimdi gelelim mutlaka izlemeniz gereken 10 Hint filmi listesine. 10. Tumbbad. Vinayak 1920'li yılların başında annesi ve kardeşiyle beraber Tumbbad'da yaşamaktadır. Geçim sıkıntısı yaşayan aile ufak tefek işlerle para kazanmaya çalışır. Evin büyük annesi zincirli bir odada yaşamaktadır ve onun yanına sadece Vinayak'ın annesi girer. Köylüler Vinayak ve ailesinin yaşadığı konakta altın olduğunu düşünür ve onlara göre altının yerini bilen tek kişi büyük annedir. Vinayak bir gün büyük annesini beslemek zorunda kalınca odaya gizemli bir şekilde girme imkanı bulur. Ancak burada pek de hatırlamak istemediği korkunç tecrübeler edinir. Yaşananların ardından annesi tarafından zorla evden uzaklaştırılır Vinayak. Tumbbad'ı terk eder. Aradan 15 yıl geçer ve geçmişte bahsedilen altınları bulma ümidiyle köyüne geri döner. Ben bu filmin senaryosunu ve sinematografisini çok sevdim. Özellikle finali ayrıca sevgimi kazandı. Hint destanlarından esinlenilerek yapılmış bu film. IMDb puanı 8,3. İlk defa bir videomda bir filmi IMDb puanıyla anıyorum. Bu filmin puanını çok merak edip baktığım için sizlerle de paylaşmak istedim. Filmin yan hikayeleri çok iyi. Açgözlülük, hırslar, eşitsizlik gibi konuları ana konunun yanında iyi işlemiş bence. Ve klişe çok aza indirgenmiş bana göre. Kesinlikle bu filme bir şans vermelisiniz. 9. Andhadhun. Film görme engelli bir piyanistin alakası olmadığı bir suçun içine sürüklenme hikayesini konu alıyor. Kendisini eski bir film yıldızının öldürüldüğü suç mahallinde bulur ve olaylar bunun ardından gelişir de gelişir. Kahramanımızın başına gelen onca olaya tanıklık ediyoruz. Bu filmde gizemli karakterler de çok. Bollywood sinemasında pek alışık olmadığımız bir şey aslında bu. Bu arada filmin ilk yarım saat gibi süresi romantik komedi havası veriyor. Ancak film başka yöne evrilecek, merak etmeyin. Hint filmi önerip de romantik film önermeyeceğimi düşünüyorsanız yanılırsınız ancak bu film o film değil. Eğer ki ters köşe seviyorsanız, ki kim sevmez ters köşeyi, bu filmi mutlaka izlemelisiniz. Birçok sahnesinde yok canım bu kadar da olmaz ki dedirten bir film. IMDb puanı 8,3'müş. 8. The Sky is Pink, Gökyüzü Pembedir.
Bu film gerçek bir hikayeden uyarlanmıştır efendim. Fakir bir ailenin hasta doğan kızlarını yaşatma çabalarını anlatıyor. Bu da biraz durağan bir film. Klasik Hint filmlerinden farklı tabii yine durağanlığı dolayısıyla. Ama ben bu listede biraz da şunu yapmak istiyorum. Hani Hint filmi ya hep aşırı romantizm, şarkılar, danslar falan filan diyen insanlara bir nebze olsun farklı tarzları da var arkadaşlar. Hint filmi hep aynı terane değil. Kırın şu önyargılarınızı demek istiyorum. Ayşe henüz 6 aylık bir bebekken ona bir immün yetmezlik olan pulmoner fibroz tanısı konulur. Ayşe'ye İngiltere'de kemik iliği nakli yapılması gerekiyordur. Film bu hikayeye odaklanıyor. Fazlasıyla duygusal bir film. 7. Guzaarish. Ethan çok ünlü bir sihirbazdır. Gösterilerinden birisinde düşüp boynunu kırıp felçli kalır. Doktorlar çok yaşamayacağını söylese de uzun yıllar boyunca, 10 küsür yıl boyunca bu şekilde yaşar ve bir radyo programında insanlara umut dağıtır. Hayatın her şeye rağmen yaşamaya değer bir yer olduğundan bahseder bu programlarda. Ancak gün gelecek kendisi de ölmek isteyecektir. Ötenazi hakkı ister çünkü artık vücudundaki ağrılara dayanamıyordur. Tabi Hindistan'daki yasalara göre ötenazi kabul edilemez. Yıllardır hemşiresi olan Sofya ile birlikte verdiği ölüm kalım mücadelesini etkileyici bir dille ve iyi bir sinematografiyle anlatan bir filmdir kendisi. Unutamayacağınız sahneler olacaktır bu filmde mutlaka. Bak bunun IMDb'si 7,4. Yani IMDb'nin 8 üstü Hint filmleriyle dolmasından şikayetçi olan sinemacı arkadaşlarımız var. Çok kalabalık bir ülke olmasından mütevellit ve herkesin IMDb'ye girip 10 puan vermesinden mütevellit filmleri hep yüksek puan alıyor kardeşim. Kim veriyor bu oynamalı, gülmeli, dans etmeli saçma sapan filmlere bu kadar yüksek puan diyenleri üzüyor bu puanlar. Bana kalırsa da, ama bence IMDb puan çok da önemli değil ya. Her film hak ettiği puanda mı yani? Şimdi işimiz gücümüz Hint sinemasını tartışmak olmuş. 6. Three Idiots. Şimdi gelelim Amir Khan'a arkadaşlar. Bu listeye tabii ki Amir Khan filmi koyacaktım ama çok kararsız kaldım. Seni bir kere öpsem ikinin hatırı kalıyordu. İki kere öpeyim desem üçün boynu bükük. Yani o filmini koysam ötekini koymasam falan ortalık 56. O yüzden ben en son bu filmde karar kıldım. Bunun nedeni tamamen benimle alakalı. Bu filmi izlediğim dönem, o dönemde karşıma bu filmin denk gelmesi. O yüzden beni çok etkilemesi falan. Yoksa Amir Khan deyince insanın aklına sadece bu film tabii ki gelmiyor. O yüzden siz Dangal'ı da izleyin, Piki'yi de izleyin, Gana'yı da izleyin. Her Çocuk Özeldir, çok severim. Onu da izleyin. Umarım bu videoyu aa ben hiç duymadım ya bu filmi, ben bu filmi bir izleyeyim diyen insanlar da izler. Hindistan'ın iyi mühendislik okullarından birinde yatılı kalan 3 arkadaşın hikayesini anlatıyor Three Idiots. Hem dostluğu, arkadaşlığı bu kadar güzel gösteren hem de eğitim sisteminde olan eleştiriyi Raju üzerinden çok açık bir dille anlatan başka bir Hint filmi hatırlamıyorum ben. Bu filmin şarkıları zaman zaman dilimize pelesenk, zaman zaman cep telefonumuzda zil sesi, zaman zaman da okullarımızda teneffüs zil sesi olmuştur. Bu üçüncüyü salladım ama filmi izlediğimde öyle demiştim. Yani keşke molaya çıkarken okullarda zil sesi olarak Zubi dubi zubi dubi bambara çalsa demiştim. 5.
Aashiqui 2. Aşk filmleri listemde de önermiştim bu filmi. Dünyaca ünlü bir popstarın alkol bağımlısı olmasından mütevellit artık pek de eski popülaritesinin kalmaması, hayatının bu kötü döneminde sesi çok güzel olan bir kadınla birbirlerine aşık olmalarını konu alıyor. Azıcık duygunuz, içinizde azıcık bir merhamet, aşk gibi hissiyatlar varsa bu filmde de öf yine şarkı girdi, müzik girdi, pöh ne biçim filmdi demezsiniz. Püh nedir benim bu alıp veremediğim Hint filmlerini sevmeyenlerle ya. 4. Milyoner. Jamal adında bir gencin en büyük arzusu Hindistan'ın en ünlü bilgi yarışması programına katılmak ve büyük para ödülünü kazanmaktır. Jamal yarışmaya katılır ve son soruya kadar gelir. Tam da bu sırada programın süresi dolar ve program haftaya kalır. Bu süreçte de Jamal'ın hile yapmış olabileceğine dair iddialar ortaya atılır ve Jamal tutuklanır ve Jamal kendini aklamak zorunda kalacaktır. Çok sevdiğim Hint filmlerinden biridir Milyoner. Paranın gözü kör olsun be. Neymişim be para dedirten filmlerden. 3. Padman. Hindistan'da tabu olarak görülen bir konuya değiniyor. Pet kelimesinin bile kullanılmasının ayıp karşılandığı bir toplumda karısının sağlığı ve pet fiyatlarının pahalılığından ötürü kendisi pet üretmeye başlayan bir adamın hikayesi. Adeta sizin süpermeniniz varsa bizim de petmenimiz var dedirten bir yapım. Delilikle de suçlansa, yaptıkları çokça yadırgansa da o karısını çok sevmektedir ve bu işten asla vazgeçmeyecektir. 2. Bajrangi Bhaijaan. Film tedavisi için annesiyle çıktığı yolculuk esnasında kaybolan konuşma engelli 5 yaşındaki Sahida ile iyi kalpli biri olan Bajrangi'nin yollarının kesişmesinin ardından ikilinin Sahida'yı yuvasına kavuşturmak için verdikleri mücadeleyi anlatıyor. Bu filmi izleyeli çok uzun zaman oldu. O yüzden kız çocuğun adını net hatırlamıyorum. Saida mıydı, Şaida mıydı, nasıl okunuyordu bilmiyorum. Acayip duygusal, acayip insanın şurasına dokunan cinsten dedikleri hemen hemen her Hint filmi gibi süresi uzun da olsa kendini büyük bir ilgiyle izleten bir film bence. Mesela benim eşim de çok fazla Hint sineması seven bir insan değil ve Hint sineması hakkında söylediği cümleler genelde şunlar oluyor. Klip mi izliyoruz, film mi izliyoruz? Habire şarkı giriyor, habire dans giriyor. Nedir kardeşim bu? Bu tarz cümleleri benim eşim de çok kullanıyor ama kendisine zorla bu filmi izlettim bir gün ve filmin sonunda gözyaşlarına hakim olamadığını, şöyle şöyle yaptığını kendi gözlerimle gördüm. İfşa. Gelelim listemizin 1 numarasına. Bu arada 1 numara en sevdiğim, 10 numara en az sevdiğim diye bir şey yok listede. Sıralama tamamen tesadüf. My Name is Khan. Asperger hastalığı taşıyan Hindistan asıllı Müslüman bir adam ABD başkanı ile konuşmak ve derdini anlatmak için ciddi bir yolculuğa koyuluyor. Bu hastalık otizm rahatsızlığının başka bir çeşidi, ömür boyu süren sosyal iletişime ve etkileşime zarar veren, sınırlı ve tekrarlanan davranışlara yol açan, beyin gelişimini engelleyen bir rahatsızlıktır.
11 Eylül sonrasında Müslümanların ABD'de maruz kaldıkları kötü muameleyi ve ayrımcılığı anlatıyor. Soğanlarınızı hazır edin. Çünkü soran olursa evrensel yalanımız ağlamıyorum gözüme soğan kaçtı durumuna çokça maruz kalacaksınız. Evet, biliyorum sıkı Bollywoodçıların biraz üzülebileceği, abla bu filmi nasıl koymazsın ya diyeceği bir liste olabilir bu. Ama 10 filmin 7'sine Amir Khan, Shah Rukh Khan falan koyamazdım. Biliyorum çok sevdiğiniz oyuncuların çok iyi filmleri var ama benim 10 filmlik listem şimdilik bu kadar. Belki daha sonra bunun devamını çekeriz. Sizler yazın yorumlar kısmına en sevdiğiniz Hint filmleri, yeni, yeni gelen arkadaşlarımız görsünler, yorumlardan baksınlar. Belki benim listemin hepsini izlemişlerdir ama sizin listenize ilk defa denk gelecekler. O yüzden lütfen siz de izlediğiniz ve sevdiğiniz Hint filmlerini mutlaka yorumlar kısmına yazın. Şimdilik hoşçakalın, kendinize iyi bakın.